Evet, başaltı pehlivanlarımız hemen sıraya geçiyoruz. Evet, başaltı pehlivanlarımız isimlerinizin okunabilmesi için lütfen bizlere yardımcı olun. Biraz acele edelim, sıraya geçelim. Küçük orta, küçük boy pehlivanlarımız çok acele sıralatmak üzere er meydanında. Mete, davulcular. Davulcular, davulcular. Değerli güreş severler, kıymetli konuklarımız, Kumluca Er Meydanı'nda baş altında 3. tur müsabakaları.
Minik 1, minik 2, teşvik 1, teşvik 2, puanlama saati.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız aynı zamanda güreş düzenleyen Kentler Birliği Başkanımız Sayın Ahmet Akın adına güreş yapıyor. Necip Al, Balıkesir. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Güzel Komisyonları adına güreş yapıyor. Tufan Güzel, Antalya Kumluca. Antalya Serik Belediye Başkanımız Sayın Operatör Doktor Kadir Kumlu adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Serik güreşlerimizin altın kemerli güreş ağası Veli Demir Otomotiv, Veli Demir Filoları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Veli Demir adına güreş yapıyor. Celal Bayar Çilenker, Antalya Serik.
Tozkoparan boyu Yiğit Durmuş Çok Acele Meydanı.
Ordulu iş adamı Sayın Dursun Kubuz adına güreş yapıyor. Mustafa Kemal Kıyı, Ordu Kumru. Antalya Kemer Belediye Başkanımız Sayın Necati Topaloğlu adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Kemer iş adamı Mehmet Taşdeniz adına güreş yapıyor. Gürkan Balcı, Antalya Kemer.
Küçük orta küçük çok acele meydanı.
Karamürsel Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çalık adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Finike İş Adamı Sayın Hamdi Karakoyun adına güreş yapıyor. Mustafa Yeni Sancak, Karamürsel. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Antalya Kemer Kiriş'te faaliyet gösteren Silos Beach Otelleri Yönetim Kurulu Başkanı genç iş adamı namıyla maruf Reis Burhan Şeker adına güreş yapıyor. Yaşar Şan, Antalya Serik. Karamürsel Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çalık adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Erdem Taş Makineleri Yönetim Kurulu Başkanı İş Adamı Sayın Ali Ömer Erdem adına güreş yapıyor. Sinan Yıldız, Kocaeli Karamürsel. Antalya Kumluca Belediye Başkanımız ve aynı zamanda güreşlerimizin Tertip ve Komite Başkanı Uzman Doktor Sayın Mesut Avcıoğlu adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Palana Nota Sayın Mehmet Eken adına güreş yapıyor. Ömer Yasin Gökkaya, Antalya Kumluca. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın adına güreş yapıyor.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ali Gürbüz baş pehlivana ikinci ihtar verilmiştir. Her iki baş pehlivanımızın da ikişer ihtarı vardır.
Yine aynı zamanda Balıkesir Dila'da faaliyet gösteren Ertemler Un ve Yem Sanayi Limited Şirketi sahibi iş adamı Sayın Mustafa Ertem adına güreş yapıyor. İhsan Derin, Balıkesir. Antalya Serik Belediye Başkanımız Sayın Doktor Kadir Kumbul adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Fatih Otomotivleri sahibi iş adamı Sayın Fatih Genç ve Uğur Otoservisleri adına güreş yapıyor. Bayram Aslantaş, Antalya Kumluca. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Yine bugün burada rahmetli amcası Serdar Güzeller adına güreş yapıyor. Hasan Güzeller, Antalya Kumluca. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Nurbiç Otelleri Yönetim Kurulu Başkanı İş Adamı Sayın Mehmet Akif Kocakaya adına güreş yapıyor. Efe Atabey, Samsun, Ladik. Antalya Konyaaltı Belediye Başkanımız Sayın Cem Kotan adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Konyaaltı Festival Yaylası güreşlerimizin güreş ağası Türkiye'nin en genç ağalarından Tetikler Fidancılık, Tetikler Peyzaj Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Volkan Tetik adına güreş yapıyor. İbrahim Adi, Antalya. Serhat Şehri Edirne Belediye Başkanımız Sayın Filiz Gencan Akın hanımefendi adına güreş yapıyor. Serkan Üydüler, Edirne.
Alkış, alkış, alkış.
Evet,
Haydi alkışlar.
Hakem çeker hakem.